Bu videoya denk geldiysen muhtemelen aklında biri var. Yakışıklı, çekici, özgüvenli ama aynı zamanda da flörtöz. Sana yaklaşıyor, ilgini çekiyor ama aniden uzaklaşıyor. Belki mesajlaşıyorsunuz ama her şey yolunda giderken bir anda ortadan kayboluyor. Neden bağlanmıyor, neden beni seçmiyor, neden ciddi olmuyor diye düşünüp duruyorsun. İşte bugün sana flörtöz bir adamın bile hayır diyemeyeceği 6 tane enerji sırrını anlatacağım. Bu sırrı anladığında onun davranışları değişecek. Çünkü erkeklerde bağlanmayı tetikleyen şey sıradan bir ilgi değil. Burada bir anlaşalım. Enerji alanı. Öncelikle bu tarz videoların devamı gelecek. Kanalıma abone olarak videoyu başlatabiliriz. Ve videonun sonunda sana özel tarot açılımı yapacağım. Aklındaki o kişiye dair evrenin mesajını okuyacağım. Aynı zamanda bu videonun enerjisini aktif etmek istiyorsan yorumlara bir emoji bırak. Bu alanın enerjisine dahil olman için. Flörtöz bir adam neden bağlanmaz? Flörtöz adamların ortak noktaları vardır. İlgiye doymuşlardır. Çok fazla seçenekleri olduğu için çaba onlar için nadirdir. Dikkatlerinin de dağınık olması bağlanmalarını zorlaştırır. Çünkü beyinleri sürekli daha iyisi gelebilir diye düşünür. Ama asıl mesele bu değil. Flörtöz adamları asıl korkutan şey kontrolünü kaybetmektir. Bir erkek kontrolünü kaybettiğinde savunmaya geçer. İçgüdüsel olarak geri çekilir. Bu yüzden de bazı kadınlardan böyle aniden soğuduğunu, bazılarına da saplantılı şekilde takıntılı olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki bunu spiritüelliğe göre ne belirliyor? Kadınların enerji alanı. Eğer senin enerjin ben seni seçtim, sen de beni seç lütfen enerjisindeyse, flörtöz adam bunu anında hisseder ve egosal doyuma ulaşır. Artık çaba göstermesine gerek kalmaz. Beyin zaten ben bunu kazandım der. Ama enerjin ben seni seçtim ama ben sana bağımlı değilim, sadece akıştayım enerjisindeyse o anda o kişinin bağlanması devreye girer. Flörtöz erkek elde edemediği değil de tamamen çözemediği kadına bağlanır. Ve bir sır daha, bağlanma seçen kadına olur, seçilen kadına değil. Senin enerjin, benim standartlarım var, benim sınırlarım var, beni kazanmalısın, benim için çaba sarf etmelisin dediğinde erkek beyni dopamin üretmeye başlar. Çaba takıntıyı doğurur, takıntı da bağlanmayı. Şimdi normalinde flörtöz adamın seçeneği çoktur ama ruhun seçeneği o kadar da fazla değildir. Onu asıl bağlayan şey duygusal karmaşıklığını çözmeye çalışmasıdır. Şimdi flörtöz bir adamın bağlanmasını sağlayan ilk enerji sırrına geçiyoruz.
Soğuk kadın miti yanlış. Erkekleri bağlayan şey gizemdir. Sosyal medyada sürekli şu tavsiyeleri duyuyoruz. Soğuk ol, ilgisiz davran, yüz verme. Ama gerçek şu, soğuk olmak bir erkeği bağlamaz. Sadece yormaz ve yorulduğu an alternatifine gider. Bu yüzden ulaşılmaz olmak tek başına çekim yaratmaz. Hatta çoğu zaman iticidir. Çünkü erkek beyninde şu algıyı oluşturur. Bu kadın benimle ilgilenmiyor, o zaman benim bu kadına yatırım yapmama gerek yok. Bilmen gereken şey şu. Bağlanma, duygusal bağlanma artı gizemin birleşimidir. Yani biraz sıcak olman gerekiyor ve birazcık da muamma. Sıcaklık olmadan tabii ki bağlanmaz. Muamma olmadan, yani gizemli olmadan da heyecan duymaz. Gizem kadın enerjisinde şöyle görünür. Gülüşün samimidir, sohbetin akıcıdır ama hayatının %100'ünü açık etmiyorsun. Her mesajına saniyesinde dönmüyorsun. Onu merkezine almıyorsun. Haftanı o belirlemiyor. Böyle erkekler seni çözdüğü anda doyum yaşar. Çünkü doyum rutindir, rutin de sıkılmaktır. Ve flörtöz erkekler rutine tahammül edemezler. Ama seni %70 çözebildiğini hissettiğinde geri kalan %30 içinde sana gelmeye devam eder. İşte bu bağlanmadır. Bu ne demek biliyor musun? Ses tonundaki sıcaklığı koru ama tüm ilgi odağını teslim etme. Benim de bir hayatım var etkisi erkeklerde dopamini uçurur. Yani bir erkeği bağlayan şey tamamen bir kadını çözmek değil, onu keşfetmeye devam etme isteğidir. Şimdi ikinci enerji sırrına geçelim. Erkek beyninde kaybetme korkusu nasıl aktive edilir? Bir erkeğin sana bağlanmasındaki en tetikleyici şey kaybetme korkusudur. Çünkü erkek beyninde dopamin elde etme sürecinde salgılanır. Elde ettikten sonra erkek dopamin salgılamaz. Eğer senin enerjin ben buradayım, seni her zaman bekliyorum enerjisi ise beyin bu ödülü artık sabit kabul eder ve dopamini düşer. Peki kaybetme korkusu nasıl aktive olur? Öncelikle onun hayatında değerli bir konuma yerleşmelisin. Erkekler kendilerini merkeze alan kadınları bir süre sonra doğal bir konfor alanı olarak görmeye başlar. Hayatıma değer katıyorsun ama sen benim merkezim değilsin. Bu titreşimi hissettiğinde dengesizleşir. Çünkü flörtöz erkeklerin egosu kontrol üzerinden beslenir. Seni kaybedebileceğini hissettiği anda kontrol enerjisi sarsılır. Bu da dopamin seviyesini yükseltir. Burada kritik bir detay var. Kaybetme korkusu alternatif yaşamdan gelir. Yani nedir bu alternatif yaşam? Sosyal hayatın var, hobilerin var, kendini geliştiriyorsun. Kendi dünyan akıyor. Yani erkek beynine şu mesaj gider. Ben yokken bu kadının hayatı güzel gidiyor. Bu noktada takıntı dediğimiz bağ oluşur. Bir diğer nörokimyasal gerçek de erkek beyninde oksitosin hormonu, yani bağ kurma hormonu Duygusal uyumla ve dokunsal güvenle açığa çıkar. Bu yüzden çoğu kadınlar sadece konuşarak bağlamaya çalışır. Aslında bu yanlış. Bağlanma enerji alanıyla açığa çıkar. Erkekteki kaybetme korkusunu en çok tetikleyecek şey ben bu kadını kazanmalıyım enerjisi olacak. Erkek seni kazanmaya çalıştığını hissederse bağlanır. Şimdi gelelim üçüncü enerji sırrına. Mıknatıs etkisi, kendine dönen enerji. Enerjini kendine geri döndürmek. Çoğu kadın aşık olduğunda odağının hepsini erkeğe verir. Beni seçsin, beni görsün, beni fark etsin enerjisi akar. İşte o noktada bağlanma kopuyor kızlarım. Neden biliyor musunuz? Erkek beynine şu mesajı gönderiyoruz. Bu kadının merkezi benim ve benim kazanabileceğim hiçbir şey kalmadı. Dediğim gibi erkek çaba duygusuyla bağlanır. Yani önceliğin sen olacaksın, o değil. Güzelleşiyorsun, spor yapıyorsun, kendinle ilgilisin, kendi sosyal çevren var. Onun arkadaşları değil, senin arkadaşların var. Aynı zamanda üretken bir kadınsın, gündemin gerçekten dolu. Bu enerjiyi hisseden erkek de şu olacak. Ben bu kadına yetişmeliyim ya. Ve yetişemeyeceğini hissettiği anda korku tetiklenir. Bu korku bağlanma refleksidir. Flörtöz erkek kendi merkezinde durabilen kadına aşık olur. İşte bu noktada bazı kadınlar, ben de dahil olmak üzere, hata yapıyor. O kişi ilgiyi çektiği anda bütün hayatını ona veriyor. Erkek beyninde diyor ki, yani flörtöz erkek beyninden bahsediyorum. Tamam, oyun bitti. Ama enerjin şöyleyse, ben seninle akıyorum ama kendi hayatımı da unutmuyorum. Beyin bu kadını kaybedebilirim ve bu kadına yatırım yapmalıyım der. Ve bir şey daha, erkek kimin iç dünyasına girmeye çalışıyorsa ona bağlanıyor. Yani çabaladığı kadın eşittir yatırım yaptığı kadın. Şimdi dördüncü sırrımıza geçiyoruz. Egosuna değil, ruhuna dokun. Şimdi flörtöz erkeklerin aslında çok egoist olduğunu da düşünürüz ama asıl olay ego değil. Ya egosu çok hızlı şişebilir ama çok hızlı da söner, merak etme. Yani onun egosunu besleyerek onu kendine bağlayamazsın. Şımartırsın sadece. Peki bir erkek en çok ne zaman bağlanır? Onun ruhuna dokunduğunda. Nasıl? Bu onu övmekle değil tabii ki. Ona şunu da söylemeyeceğiz. Aa, ben diğer kadınlardan çok farklıyım. Asıl ruhuna dokunmak, onu gördüğünü hissettirmek gerekiyor. Değerini böyle çok yumuşak bir şekilde yansıtman gerekiyor. Onu düzeltmeye çalışmamak gerekiyor. Erkekler dışarıya böyle çok güçlü, çok cool gözükmeye çalışıyorlar ya. Ama bence ruhlarının içinde küçük bir çocuk var ve ben yeterli miyim diye soruyor hep. Kadınların %90'ı erkekteki davranışı hedef alıyor. Bana yaz, benimle ilgilen, beni ara deriz ya hep.
Ama bağlanmasını isteyen kadın onun duygularını hedef alır. Sen benim yanımdayken çok daha iyi bir insana dönüşüyorsun enerjisi ver ona. Yani ona ilgi göstermeden sen değerlisin hissi vermek gerekiyor. Yani ne yapıyorsun? Sınırlarım var, kendi merkezimdeyim, kendi güzel giden bir hayatım var ama senin de yanındayım çünkü sen de benim için değerlisin. Ama bu flörtöz erkeğin beynini karıştırır. Çünkü alıştığı bir şey var. Ya tamamıyla kendine bağlanan kadınlar ya da tamamen ilgisiz kadınlar. Yani onu bağlayan şey bunun dengesi. Ne yapacağını kestiremediği ama yanında da iyi hissettiği kişiyi seçer. Şimdi geçelim 5. sırrımıza. Duygusal erişilebilirlik paradoksu. Yani buna göre kadının tamamıyla açık olması da iticidir, tamamıyla kapalı olması da. Paradoks şudur. Erkekler duygusal olarak erişebildiği ama tamamıyla da sahip olamadığı kadına bağlanıyor. Bu kadında şefkat var, anlayış var, sevgi var ama aynı zamanda kendine saygısı da var, bana bağımlı değil. Yani burada düşünür ki bu kadına bağlanmak istiyorum ama zor ulaşırım gibi bir enerji. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Duygusal erişilebilirlik onu kontrol etmeye çalıştığında bozulur. Diyoruz ya işte bana açıl, ben nerede hata yaptım, neden bana yazmıyorsun? Böyle ifadeler erkeğin ruhunu kapatıyor. Çünkü erkek zorlandığı yerde duygusal erişimi kesiyor. Bu biyolojik bir şey. Peki ne yapmalısın? Konuşurken tamamen yargısız bir alan açmalısın. Onun niyetine bak, taleplerini çok sakin, net sınırlarla ifade et. Bu da ona şu mesajı verecek: ben bu kadının yanında olduğum gibi olabilirim. Yani bu flörtöz erkeğin beynine bile girdiğinde kaçmaz ve konumlanır. Şimdi geçelim 6. sırrımıza. Kader algısı onu doğa bağlayan bir şeydir. Erkekler hayatlarına giren kadınları iki kategoriye ayırıyor. Tesadüf ve sebep. Flörtöz bir erkek bile bir kadının yanında sebep hissi duyduğunda kalbi kıpırdar. Peki sebep dediğimiz şey ne? Önce bunu bir açıklayayım. Erkek çoğu ilişkiye böyle tesadüf gözüyle bakıyor. Ama bir kadın çıkıyor ve o kadını düşünce olarak bile bırakamıyor. İşte o kadın sebeptir. Yani der ki bu kadının benim hayatıma girmesinin sebebi ne? Hiç sorgulamayan erkek bunu sorgular. Yani kaderi gibi algılar bu kadını. Peki bu kader algısı nasıl oluşur? İşte sohbetiniz akıyordur, enerjin saftır ve yanında iyi hissediyordur. Beyin bunu hayat çizgisi olarak etiketler.
Çünkü flörtöz adam için bu çok nadirdir. Onlar çok yüzeysel bağlara alışmışlar çünkü. Böyle derin bağlantıyı bulduklarında bu kadın farklı derler. Ve bence hepimiz şunu sanıyoruz. Karşımıza flörtöz bir erkek çıktığında ben güzel değilim, onun çevresindeki kadınlar çok güzel vesaire, böyle bir şey yok. Enerji alanın güzel olsun, o adam bak bakalım sana nasıl bağlanıyor. Yani bence şimdi daha iyi anlamışsındır. Flörtöz bir erkeği kendine bağlamak için onun ilgisini çekmeye çalışmak, mesajlar atmak, serum storyleri atmak ya da kıskançlık krizlerine girip onun hayatında dönen başka şeylere kıskanmak olmaz. Bu tamamen senin enerjinle alakalı. Yani sana şu ana kadarki anlattığım bu altı sır tek bir noktada birleşiyor. Bağlanmak merkezinde duran kadına olur. Yani önceliğin sensin, hayatın dolu, sınırların net, ifade tarzın yumuşak, agresif değilsin, gizemin dozunda, ruhuna dokunuyorsun ve akışta kalıyorsun ve ona asla teslim olmuyorsun. Bir erkek yanında böyle kendi iyi versiyonunda gördüğü kadına bağlanır. O yüzden bundan sonra şunu hatırlamanı istiyorum. Kovalayan değil, seçen ol. Odağını tamamıyla karşı tarafa vermek yerine enerji alanını kendine döndür. Bu hangi ilişki olursa olsun. Sıcak ol, soğuk olma ama tamamıyla da ona teslim olma. Bu gizem dediğimiz şey bütün sırlarını saklamak, hiçbir şekilde konuşmamak ya da böyle gizemli hareketler yapmak, siyah giyinmek ve böyle gizemli takılmak şeklinde <laughs> söylemiyorum. Sadece %100 erişilebilir olma, işin olsun. Sessiz özsaygı en büyük cazibedir. Şimdi buraya kadar izlediysen teşekkür ediyorum ve senin için <laughs> şu anda bu aklındaki flörtöz adam için mini bir tarot açılımına geçelim. Şimdi bu aklındaki flörtöz adamı içinden bir geçir şöyle. Bakalım kartların enerjisi sizin için ne söyleyecek? Şimdi ben kartları da sana şöyle göstereyim. İlk kartımızı geçmiş enerjisi olarak açtım. Bu adamla aranızda tartışmalar olmuş olabilir. Biraz kaotik bir şekilde konuşmalar olmuş olabilir. Ya da aranızda kaotik bir enerjinin olduğunu gösteriyor aslında. Aslında o senin gibi birisi değil. Burada bir fikir ayrılığı var. Çünkü mesela o flörtöz birisiyken sen öyle birisi değilsin. Burada hani bunun da enerjisi olabilir bu tabii ki. Yine bazen burada ilişkiye karışan üçüncü kişilerin enerjisini de verir bu kart. Bu bizim geçmiş enerjimizdi. Peki güncel enerjiye baktığımda ciddi anlamda bu kişiye karşı bir kalbinin kırık olduğunu, biraz belki de intikam enerjisi var. Sanki intikam almak istiyorsun ve bu kişi tarafından yaralandığını hissediyorsun aslında. Ve bu kişiyle yeniden olmak istesen de aslında kalbin çok kırık. Belki de bu videoyu biraz böyle intikam duygusuyla <laughs> açmış da olabilirsin. Belki şunu söylüyor olabilirsin. Ben aslında sadece ona gününü göstermek istiyorum.
Kalbin acıyor olabilir. Bak burada bir kalp var, hançerlenmişsin. Yani burada açıklayamadığın hisler de olabilir. Ve gelecek enerjisine baktığımda, gelecek enerjisi bize birli zamanlar veriyor. Şimdi sen şu anda güncelde kendini geliştiriyorsun. Bu konuda da kendini geliştiriyorsun. Bunun için bir video izledin. Belki benim haricimde başka videolar da izliyorsun. Ve burada çektiğim kartta diyor ki aslında yeni bir başlangıç enerjisi. Yani aslında hiçbir şey bitmedi, hiçbir şey kapanmadı. Birli bir vade ve bu bir aylık bir süreç olabilir, bir haftalık bir süreç olabilir gibi gösteriyor. Belki de bu video sayesinde enerji alanın tamamıyla değişecektir. Ve lütfen bu enerjiye dahil olmak için bana abone ol, yorumlara bir emoji bırak ve videomu hype'lamayı unutma. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Bu videoların devamı gelecek. Instagram hesabımdan da bütün danışmanlıklarım için bana ulaşabilirsin.